Haksızlık, hukuksuzluk, adaletsizlik alabildiğine büyümüş, yargı araçsallaşmış, iktidar siyasi rakiplerini tasfiye edebilecek bir hukuki zemin oluşturmuş ve millete kanıksatmak istemekte. Şimdi bütün bunların yanında bir de sosyal hayatta ve ahlakta olan olumsuz gelişmeleri dikkatinize sunmak istiyorum. Türk milletinin karakteriyle mütenasip olmayan olaylar yaşanıyor Türkiye'de. Her gün ortalama asgari üç kadın öldürülüyor sevgili Trabzonlular. Üç kadın öldürülüyor. Sokakta kadınlarımız öldürülüyor. Uyuşturucu kullanma yaşı ilkokul seviyesine inmiş. Kumar ve yasa dışı bahis cep telefonları aracılığıyla artık hanelerimize kadar nüfuz etmiş. Hiç bunlarla uğraşan yok. Bu problemleri sanki Türkiye'nin başına ben bela etmişim gibi uzaktan seyrediyorlar. yirmi üç yıldır bu memleketi yönetiyorlar. yirmi üç seneden beri bu ülkenin başına gelen hangi felaket varsa bunun sorumlusu Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı Recep Tayyip Erdoğan ve onun ortağıdır. Başka suçlu aramaya gerek yok.